So what do you do when your world can't deal? Going down in slime, gotta take the wheel. Wind has wings, sky is blue. So lead the toxic life. All they do. You say, five folks living a life of high. They like, world needs a ninja vibe, a samurai. Pick three. They said, take a bow. I guess you can't face off. 'Cause you're a hero now. Slide roll, kick, jumping, spinning, gotta keep on moving. You're a hero. Take kung fu, I do what you gotta do to keep the ever grooving. You're a hero. You're a hero.
Eldiveni getirin.
Aşağıda herhangi bir sorun var mı April?
Hiç yok Zia.
Hey, Pai nerede? Onun da tehlike var mı diye gözcülük yapması gerekmiyor mu?
Hmm, yapıyor. <laughs> Kendi tarzında.
Evet, ben gerçekten harikayım.
Nereye Usta Saku?
Zia, koruma devriyelerin için sana önemli bir durak göstereceğim. Şu tarafa.
Ya! Oh, oh, uf. Uçan gemiyi yastıklardan yapamıyorlar mı?
Şu taş bina nedir Usta Saku?
Gizem Kalesi. Cu dünyasından hiç kimsenin oraya girmesine izin verilmemeli.
Hmm, yani şu adamlar gibi mi?
Kapı açıl hadi, açıl, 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 açıl.
O mutantlar Gizem Kalesi'ne girmeye çalışıyor.
Ya öyle ya da komik bir kapı çalma tarzları var.
Onlar Cu dünyasından gelen istilacılar, onları durdurmalısınız.
Tamamdır Saku.
Usta Saku.
Doğru, evet Usta Saku. Ben de öyle diyecektim.
Baharın koruyucusu dönüş!
Güneşin koruyucusu dönüş!
Rüzgarın koruyucusu dönüş!
Durun!
Ya da dövüşün.
Ve kaybedin. Ben Pai. Ninja ustası Pai.
Ha? Durmak yok. Dövüş.
Dikkat!
İyi atlattık ekip.
Vururum. Kılıçla. Vur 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 vur.
Savaşçı ejderhaya dönüşme vakti.
Ne? Hayır, yeterince alıştırma yapmadın.
April haklı Zia. Son denemende tüylerimi yakmıştın.
Savaşçı ejderha dönüş.
Ah!
Ne? Nedir öyle o?
Başardım. Ama mutantlar nerede? Onları göremiyorum.
Çünkü kafan ters duruyor.
Sorun değil. Sadece geri geri yürümeliyim. Basit.
Aa!
Ah! Dikkat et!
Aa! Hey! Fareyi pişirmek yok!
Ah, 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 ateş! Ah, yanıyorum, ay, yanıyorum. Ay, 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 ay.
Zia, savaşçı ejderhaya dönüşmeye çalışman yanlıştı. Hazır değilsin. Daha fazla eğitime ihtiyacın var.
Affedersiniz Usta Saku. Anlıyorum.
O iki mutant neden Gizem Kalesi'ne girmek istedi?
Efendileri Negu'ya kuzeyin eldivenini almak istiyorlar.
Ah Negu.
Aa, Nego!
Bir eldiven neden önemli? Negu'nun elleri mi üşümüş? İğrenç bir şey mi tutmak istiyormuş?
Prens Negu, bugün yemeğinizi biraz daha sanatsal yapmak istedim. Buyurun.
May, onu yersem kilo alırım. Ama ben kilo almak istemiyorum. Yan dünyasının imparatoru olmak istiyorum. Enko, Koto, bana kuzeyin eldivenini getirdiniz mi?
Patron eldiveni neden istiyor? Elleri mi üşüyor?
Oo, mikroplardan mı endişe ediyorsunuz?
Hayır. Kuzeyin eldiveninde çok fazla güç var. O bir zamanlar benimdi ama benden çalındı. Eldivenle Ustalar Konseyi'ni yenip yan dünyasına hükmedebileceğimi fark ettim. Gücü sayesinde savaşçı kurta dönüşüp heybetli buz yayıyla ateş edebiliyorum.
Ne yazık ki ustalar eldiveni geri aldı ve beni buraya sürgüne gönderdi. Sonra eldiveni Gizem Kalesi'ne koydular ki tahmin edebileceğiniz gibi ben...
Su birikintisindeki yarışı böceğim kazanacak. Hadi böcek, hadi, hadi.
Beni dinliyor musunuz siz?
Aa, ben dinliyorum efendi Negu.
Dinle Koto, seni değersiz mutant.
Evet patron.
Gizem Kalesi ile ilgili öğrendiklerini anlat hemen.
Kale çok sertti. Taştan yapılmış. İçine girmek için büyük olmak gerek.
Büyük mü? Anladım.
Pay görev başına. Kaleyi koruyor. Çok yürüyor. Ayaklarım acımaya başladı. Neden Gizem Kalesi'ni korumak zorundayız? Muhteşem mondojitsu yeteneklerimle o iki mutantı hakladım zaten.
O ikisi muhtemelen sadece casustu. Eminim yakında büyük bir saldırı olacak.
Kale güçlü ve iyi korunuyor. Yani Negu'nun mutantları kesin daha fazla güçle dönecek.
Şu adam gibi mi?
Önce bizi geçmek zorundalar.
Geçseler bile Gizem Kalesi çok güçlü. Ha!
Aa! Aa!
Oh! Ha!
Ne? Hey koca oğlan gel taşları ye hadi. Çok lezzetli gel.
Eldiveni almadan önce onları durdurmalıyız.
Onları durdurmak için savaşçı ejderhaya dönüşmek zorundayım.
Ama Zia usta Soku alıştırma yapman gerektiğini söylemişti.
Tamam, bunu alıştırma olarak düşün. Savaşçı ejderha dönüş! Hı, ı, ı, a! Vay, başardım.
Güzel. Tamam. Savaşçı Panter dönüş!
Tamam, sıra bende. Savaşçı kemirgen, dönüş!
Aa, şey, Pay sen aynı görünüyorsun.
Ben her halimle muhteşemim. Hadi gidelim.
Eldiven, eldiven, eldiven.
Ha! Oh, ellerim yağlı. <laughs>
No. No. Ay. No. Kaçın hemen, kaçın, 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 kaçın.
Başardım. <laughs> E, tamam, siz de yardım ettiniz ama çoğunu ben yaptım.
Ve Kuzey'in eldivenini kurtardık.
Evet, Negu pek mutlu olmayacak.
Yoksa Kuzey'in eldivenini getiremediniz mi? Bir eldiveni alamıyorsan taş yiyen dev mi mutant olmak neye yarar? Ah! Anneciğim, ah, tamam affedersin. Evet, evet ne demek istediğini anladım. Ah.
Yan dünyasının koruyucuları iyi iş çıkarttınız. Kuzey'in eldiveni güvende. Şimdi güzel bir ödül hak ettiniz.
Hmm. Ateş püskürten, konuşan ve sandviç yapan yeni bir kılıç mı? Çünkü bu hayalim.
Hayır, çok daha iyisi. Eldiven. Bunları kendim ördüm.
Bunlar gizemli eldivenler mi Usta Saku?
Hayır Zia, ama sıcak tutuyorlar ve çok kaşındırıyorlar.
Oh. Aa.
Aa!